Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla nişanlandığını görmek güzel ve tatmin edici bir ilişkiye başlayacağına, yakın bir arkadaşın vesile olması sayesinde iş hayatında zor geçen bir dönemin hayırlı bir şekilde nihayete erdirileceğine, aradığı aşkı bulacağına, yardıma muhtaç insanlara yardım eli uzatılacağına, kendisini üzen ve kederlendiren her ne varsa onlardan kurtulacağına, işlerin her geçen gün daha çok kişiye ulaşacağına, daha önce kimsenin yapmaya cesaret edemediği işlere gireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasıyla nişanlandığını görmek kariyerinin yükseleceğine ve kişinin emrinde pek çok kişinin olacağına, kendi sorununu çözdükten sonra etrafındaki insanlara yardım edeceğine ve sorunlarının doğru bir şekilde çözülmesi ve istedikleri şeylere daha rahat bir şekilde hareket ederek kısa zamanda kavuşmaları için destek olacağına, rüyayı gören kişi bekar ise kısmetinin çıkacağına, ortaklar arasındaki anlaşmazlıkların son bulup dostluğun daha güçleneceğine ve atılacak her adımda daha iyi işler yapılacağına, mutlu bir beraberlik yaşayacağına, çok kötü ve sıkıntılı durumlara düşeceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasıyla nişanlandığını görmek kısa sürede atılacak olan başarılı adımlar sayesinde işlerin her geçen gün daha iyi bir hal alacağına, kısa bir süre sonra toparlanacağı düşünülürken daha da kötüleşmeye başlayacağına, dertlerin günden güne daha da artacağına, hayat içinde rahatsız zamanlar geçireceğine, güçleneceğine ve dışarıdan düşmanlarına karşı adeta zırhla kuşanmış gibi olacağına, çok hayır duası alacağına, bu sebeple çok büyük sıkıntılara gireceğine ve işlerini toparlamak için kendisini yıpratacağına, maddi ve manevi olarak zenginliğinin yerinde olacağına, alınacak müjdeli haberler sayesinde verilecek olan bir karar konusunda olumlu bir yol takip edileceğine, büyük ferahlık yaşayacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasıyla nişanlandığını görmek bunları tekrar etmemek için kendine söz vereceğine ve bununla yetinmeyerek ruhunu arındırmak için hak yolunda kutsal sayılacak adımlar atacağına, bir sebeple hem moral kaybına hem de hayal kırıklığına yol açılacağına, yaşayacağı ilk maddi sıkıntıda yapayalnız kalacağına, bir sebeple çok sıkıntılı ve üzüntülü dönemler geçireceğine, helal lokma yiyerek ve şükür kelimesini dilinden düşürmeyerek hareket edeceğine, bunun da rüya sahibine hem zaman, açık zihinli, keyfe ve neşeye kavuşacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.